Arkadaşlar bu köydeki lanet diye bir oyun. Korku oyunu. Bakalım. Girelim. Bölüm bire girelim hemencik. Bir bölüm bir yapalım. Hadi bakalım geçelim videoya. Esleme o saat daha bire on geçiyor bu saatten. Neden kalktıysam alarmı kapatır. Neyse bir su içip geleyim diyor, yazıyor. Bir su, su içeceğiz demek. Su çok güzel korku oyununa benziyor galiba. Şu şey içimize göre su bir şeyler olacak. <laughs>
I am sick. Hastayım.
Evet, kalktık şimdi bakalım. Burada ayna var bir tane. Ayna mı bu oyun grafikleri mi? Aynaya bir bakalım. Kendimizi görmüyoruz aynada. Oğlum bu mantık hatası oyun. Mantık. Neyse kapıyı açalım hemen. Kapı niye açılmıyor lan? Kapı açılmıyor anasını satayım. Neyse açalım hemen kapımızı. Abi şurada var bir tane mutfak, hemen gidelim. Oh no no no. O neydi lan?
Ben şu tuşa bastığımda götünüzü Londra'dan, başınızı Afyonkarahisar'dan toplarlar.
Of of ödüm koptu lan. E, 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 o zaman bu kapı açılmıyor. E, o zaman bu kapı da mı açılmıyor? E, e, evet tam burası şey mutfak mı? Yok, banyomuş lan burası. Ne kadar güzel diyeceğim ona, niye pislik, tövbe tövbe. Neyse şimdi hemen şöyle gidelim. Kapı da açılmıyor. Hangi kapı açılacak abicim? Neyse. Anahtar falan bulacağız. Kesin yani anahtar bulacağız. Yine klasik korku oyunları. Yine klasik. O şey var. Windows on laptop. Evet. Geziyoruz. Bakalım hiçbir şey de yok yani. Neyse bir şeye mi gitsek bizim odaya ya? Bir öyle bir kafa esti bir odaya gidelim bakın bizim. Ulan yok, açılmıyor açılmıyor ya. Hemen gidelim. Onunuz. Bu ne lan?
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Ne? Ne?
Oha. Ne? Ne? Nasıl lan? Nasıl? Oğlum şu tiplere bak aman. Tövbe tövbe.
Başkanın anasını s**.
<laughs> Oğlum çok iyi, tamam. Çık çık oğlum, gelme lan, gelme gelme dur. Gel kapıyı kapa kapı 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 gel gel. Of tamam tamam tamam. Diyor. Nasıl oğlum, ne oluyor bu evde? Kendi kendine şey açıyor televizyon, ne oluyor?
Bu gay mi? Saygı nasıl Bu gay mi? Saygı duyulur mu lan? Bu gay mi?
Bakalım sıra sende yazıyor. Ne, ne yazıyor lan? Bir şeyler yazıyor. Ee, öğreneceksin. Okey, öğreneceğiz de yani bu hayat öğrenmekle geçiyor. Ana anahtar.
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Ne? Ne?
Anahtar çok güzel oldu bak, bu kez bir şey açacak. Mutfağı açacak bak, yürü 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 yürü. Geçim ilerliyoruz. Aç yok, açılmıyormuş. O zaman şu, şu kapı şu şu şu. Yok. Ee, bu bu. Oha. Daha yeni başladık. Bundan sonra gelecek bir şey zaman vay. Vay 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 vay. Vay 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 vay.
Evet, İnanılmaz Bodrum gibi bir yere geldik. Nereye geldik? Bizim adam da bilmiyor. <laughs> Neyse şimdi ee, şu, şurada bir tane kapı var, hemen oraya gideceğim. Pani yapa yapa gidiyorum tabii ki. Evet, ben yapa yapa gidiyoruz. Şurada kapı var, şimdi o kapıya bir bakacağız dedim. Kapı açılmıyor. Harika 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 harika. Şimdi kilit mi bulacağız biz? <laughs> Bor Bodrum'da hangi yere kilit olacak diyeceğim de. Neyse dur bakalım, şurada bir tane şey ışık var mor. Aha! O ne lan? Tabanca yok değilmiş. Kapıyı açmak için etkileşim butonuna basın. Açtık kapıyı. Ee, e, dur, dur. O zaman biz bunu bir kere daha basıp kapı kapanıyor mu? Bakayım. Bakayım. Yok, kapanmıyormuş. Neyse gidelim. Koş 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 koş. Abi çok yavaş gidiyor ya. Neyse dur şimdi birazcık gidelim biz. Şimdi ilerliyoruz. Buradaki hiç normal, o zaman hangi yere gidiyoruz, ne yapıyoruz ben de hiç bilmiyorum. Doğru doğru söylüyorsunuz. Neyse biz çıkalım, yavaş yavaş çıkalım. Bir sorun çıkmaz umarım diyeceğim. Bir şey var lan orada. Onun nesi? Geliyor bir şey geliyor. Bir şey geliyor.
Sevmedim deme bana bana el.
Ettim başkanın anasını
Geliyor oğlum. O neydi? O neydi lan? Ben yukarı falan çıkmıyorum. Dur bakalım. Git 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 koş. Lan niye yürüyor bu, neyse. Oğlum kan van var lan yerde, bismillah. Ne oluyor lan? Burada diyor ki bize üç tane şey varmış, kilit. Kilit varmış. Bizim bunları bulmamız lazımmış. Hemen bulalım. Bakalım şuraya da bir girelim hemen. Sağa baktı, sola baktı, neyse hemen şu anahtarı alalım. Anahtarı aldık, gidiyoruz şimdi. Aman. <clears throat> Ya biz aslında oyun
Bir küfür ederim. Aman. Bak bir küfür ederim sana var ya. Nefes alamazsın.
Ben direkt bütün anahtarı buldum ve dışarı çık.
da isyan ettim başkanın anasını sike.